Arkadaşlar merhabalar. Bugün size farklı bir hikayeyle geldim. Eliza'nın hikayesinden bahsedeceğim size bugün. Eliza Katolik bir aileye doğdu, Hristiyan. Almanya'nın küçük bir kasabasında yaşıyor. Kendisinden küçük bir erkek kardeşi, bir tane de kız kardeşi var. Annesi kilise korosunda ilahi söylüyor. Babası kilisede görev, ufak görevler alıyor. Koyu Katolikler, akrabaları da aynı şekilde, amcaları, teyzeleri, kuzenleri, herkes gayet dindarlar. Ama Eliza diyor ki, küçüklüğümden beri hep içimde bir boşluk vardı. Sanki Yaradan'a yapmam gereken görevleri eksik yapıyormuşum gibi. Böyle içimde farklı duygular vardı. Hep bir tatmin olamama, yaptığım ibadetten sonra hep böyle bir tatmin olamama durumu vardı. Ve e, bu içimdeki bu boşluk hissi üniversiteye kadar devam etti. Ve e, üniversiteye başladığımda etrafımda e, Müslüman arkadaşlarım da vardı. Ve onların e, onlarla birlikte olmak beni çok mutlu ediyordu. Çok huzurlu oluyordum onların yanında. E, iki tane e, kız arkadaşım vardı Müslüman olan. Biri Merve, diğeri de Aslı. Aslı ve Merve başörtülüydüler. Üzerlerinde bolca kıyafet giyerler. Hani dar, üzerlerine yapışık kıyafetler giymezlerdi. Başları çok düzgün bir şekilde kapalı, makyajları yok, çok sadeler. Hani süsleri, püsleri olmayan, böyle saf sade yaşayan insanlardı. Ve e, aile yaşantıları da öyle. Bir müddet sonra onların ilk sene böyle üniversitenin ilk senesi, onların ailesini de tanıma şansım oldu. Merve'nin de, Aslı'nın da. E, ailelerini tanıdığımda e, böyle o kadar böyle bir sıcak bir ortamları vardı ki ailelerinin. E, işte e, gayet sade, mütevazi yaşayan, böyle dışarıda çok eğlenceye katılmayan ve kendi hallerinde çok böyle mazmut ailelerde ikisi de. Özellikle Merve'nin ailesiyle çok fazla daha tanıştım ya da ne diyeyim daha fazla haşır neşir oldum. Ve babası da aynı şekilde aralarında böyle ve sessiz böyle bir şey vardı. Bir kurallar silsilesi vardı. İşte baba ne yapacağını bilir, anne bilir. Herkes birbirine karşı saygılı, değer veren. İşte işlerinde bir sorun çıktığı zaman bunu, e, bu büyük problemi çok büyütmeyen, İşte böyle bir kaderci bir e, halleri vardı. E, bir, üzerlerinde güzel bir dinginlik, bir huzur vardı. Bu huzur, o dinginlik o kadar hoşuma gidiyordu ki evden içeri girdiğimde üzerime böyle büyük bir mutluluk e, hali geliyordu. Ee, işte o sene Ramazan ayı gelmişti. Müslümanların oruç tuttukları ay. Ve o Müslümanların o oruç tuttukları o ay, bir ay boyunca hepsinin böyle daha çok günahtan uzak durmaya çalıştıkları, kimsenin başkasından, başkasıyla ilgili konuşmadığını e, ve yargılamadığını gördüm. Ve e, evlerindeki o huzurun çok çok daha arttığını gördüm. İşte oruçlarını tutuyorlar, Kur'an-ı Kerim okuyorlar, namaz kılıyorlar ve namazlarında mesela bir gün bir annesinin namaz kılışına denk geldim. Böyle e, namazı bitmiş, secdede yalvar yakar ama sessizce böyle ağladığını, Allah'tan bir şeyler istediğini gördüm. Ve böyle bir e, bir şeyle, huzurla, bir e, inançla, bir mutlulukla o onu o dua edişini gördüğüm zaman içimde bir şeyler kıpırdadı. Ve e, Merve de hani e, bir beş altı aydır tanışıyorduk. Hani üniversitenin ilk yılı. Bana da hiçbir zaman işte sen Müslüman olmak ister misin? Bak saçını kapat. Bana hiç bu şeylerde hiç bulunmadı. Bana hiçbir zaman bunları yap, bunları et gibi bir şey demedi. Ve o, onun ki ben hep bildiğim böyle Müslümanlarla ilgili hep böyle kafamızda oluşan şey böyle işte e, kaba olmaları, zorlayıcı olmaları. Yani böyle o kadar olumsuz şeyler var ki kafamda. Merve'nin bana karşı bu halleri bende müthiş bir merak duygusu uyandırmaya başladı. Ee, Müslümanlık nedir? Neden onlar Müslüman? Neden biz Hristiyan? Neden e, onlar namaz kılıyor? Neden biz kılmıyoruz? Ve Kur'an-ı Kerim'i merak etmeye başladım. O kadar çok merak ediyordum ki Kur'an-ı Kerim'i. Ee, bir gün Merve'ye bu isteğimi açtım. Merve dedim, ben Kur'an-ı Kerim'i çok merak ediyorum. Yani e, Hristiyanlıktan farkı nedir? Bununla ilgili Merve ile bir sürü böyle bir sohbetimiz oldu ve bana bir Kur'an-ı Kerim hediye etti. E, Almanca yazan. Ve ben bunu e, tabii anne babama göstermek istemedim. Çünkü nasıl bir tepki vereceklerini bilmiyorum. Öncelikle ben bir içime sindirmek istedim açıkçası.
Ve e, böyle gece yatmadan önce odamda ödevlerim, her şey bittikten sonra bu kez Kur'an-ı Kerim okumaya başladım. Ee, okudukça, okudukça merakım, isteğim daha da arttı. Daha da okumaya başladım. Ve e, Kur'an-ı Kerim'le İncil arasında öyle farklılıklar gördüm ki İncil'in artık bir Allah'ın sözü olmadığına inandım. Zaten e, hani hmm, Hazreti İsa'nın sözleri, Pavlus'un sözlerinden oluşan bir şey, kitap e, İncil. Ve ben e, Kur'an-ı Kerim'in gerçekten Allah'tan gelen, çünkü Müslümanlar buna inanıyor zaten, e, böyle olduğunu biliyor. Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın sözleri olduğunu, peygambere vahiy ile gönderdiğini ve onun hiçbir şekilde değişmediği, Allah'ın onu koruduğuna dair. Ee, ve ben onu okudukça, Allah'ın sözlerini okudukça o kadar çok etkilendim ki ve e, içimde böyle bir huzur duygusu oluştu. Ve ben e, her akşam belki bir ay, iki ay boyunca Kur'an-ı Kerim okudum. Okudum, okudum. Okudukça daha çok okuma isteğim oluştu açıkçası. Ve bir gün arkadaşıma, e, arkadaşım bir gün namaza giderken bana sen de gelmek ister misin diye sordu Merve. E, Aslı da yanında. Ben yani camiye daha önceden hiç girmemiştim. Zaten içimde de inanılmaz bir merak vardı. Ee, ama ne yapacağım ben bilmiyorum dedim. Zaten dedi ve e, hani e, cemaatle kılınan bir akşam namazına gideceğiz. Okul çıkışı. Dedi bence e, zaten cemaatle kılıyoruz. Abdestimizi beraber alırız. Sen de hani ortamı görürsün istersen. Sadece yaptığımız hareketleri yapabilirsin diye böyle bir teklifte bulundu Merve. Çünkü Merve benim bu içimdeki bu özlemin, isteğin farkında diye düşünüyorum. Ben ona bunu ifade edemesem de o bence benim halimden bunu anladı. Ve e, o gün akşam namazına gittik. Almanya'daki bir camide. Ve içeriye girdiğimde erkekler ve kadınlar ayrı bir şekilde tabii namaz kılıyorlar. Caminin içine girdiğimde o camideki o huzuru, o dinginliği, o şatafattan o uzak hali o kadar hoşuma gitti ki. Ve e, herkes böyle mütevazi, güzel bir şekilde yere oturmuştu. Herkesin önünde seccade vardı. Merve seccadesini yan serdi, yan bir şekilde. E, ve e, Hepimiz böyle oturduk. Namazın başlamasını bekledik. Ee, tabii ondan önce bir abdest olayımız oldu. Ve Merve bana abdest alırken yani günahlarımızdan arındığımızı niyet ederek e, namaz aldığını söyle, e, pardon abdest aldığını söyledi. O kadar hoşuma gitti ki hani e, burada düşündüm, hiçbir aracı yok. Hiçbir bir kişiye gidip günahlarını e, işte temizlenmen için birisine anlatma yok. Tamamıyla Allah'a anlatıyorsun. Belki diyorsun Allah'ım ben bunun günahını, beni affet diyerek belki abdest alıyorsun. O kadar hoş geldi, o kadar güzel geldi ki birisine aracı kılmadan Allah'a direkt e, seslenebilmek, ondan yardım dilemek çok hoşuma gitti. Ve e, abdest aldıktan sonra kendimi böyle öyle tazelenmiş, öyle iyi hissettim ki o, o ruh halim, o düşüncelerim inanılmaz. Ve e, namazda herkes böyle kalabalıktı cami o günde çok. Ve e, herkes böyle sık yan yana yan yana böyle safları böyle sıkılaştırdık ve e, beklemeye başladık. Sonra ezan okundu ve biz e, ayağa kalktık. Ben Merve'ye bakıyorum. O ne yaparsa onu yapmaya çalışıyorum. Ee, işte rüküye gidiyoruz. Sonra secdeye gidiyoruz. Secdede e, Allah'ım beni, Allah'ım ben ne söyleyeyim, Allah'ım beni affet, Allah'ım Allah'ım sen içimdekileri biliyorsun, e, bana yardım et Allah'ım, doğru yolu bana göster diyerek o secdelerde dua ettim. Sonra namaz bitti. Oturup baktım, e, Merve de Aslı da elini açmış. Yavaştan böyle büzüşmüş bir şekilde Allah'a öyle samimiyetle, öyle e, naif bir şekilde dua ediyorlar ki o haller o kadar çok hoşuma gitti ki. Yani e, zaten Kur'an-ı Kerim okumuştum ve e, Hristiyanlığın ondan önce gelmiş olduğunu ve onu da Allah'ın yolladığını, aynı Yaradan'ın yolladığını ama İslam'ı son din olarak gönderdiğini artık iyice kanaat getirmiştim. Bunu öğrenmiştim. Ve e, ben de kendime dedim ki ben o zaman yani, yani yapacağım tek şey Müslüman olmak. Çünkü Allah benden bunu istiyor. Ve ben buna iman ettikten sonra e, Merve isteğimi dile getirdim. Merve dedim, ben Müslüman olmak istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? Ve e, Merve bunu zaten bekliyordu. Bu beklediği bir şeydi. Benim artık hazır hale geldiğimi gördü. Hani ben ben zaten e, Yaradan'a inanıyorum. E, tamam ben inanıyorum. Aynı kişi şeye Yaradan'a işte e, ina, iman ediyoruz. O zaman bana Yaradan'ın son gönderdiği kitabı benim kabul etmem gerekiyor. Onun gönderdiği son peygambere benim iman etmem gerekiyor. Hani iş aslında o kadar basit ki.
Ve ben e, bunu dile getirdiğimde Merve tamam dedi. Bunu ailenle konuştun mu? Ben dedim bu ailemle konuşulabilecek bir şey değil. Bu benim şahsi kendimin alması gereken bir karar. Ve e, tamam dedi. Haklısın. Zaten böyle olması gerekiyor. Ve ben e, bana dedim nasıl Müslüman olacağım? Müslüman olman için e, yapman gereken tek şey eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü demek. Ve e, bundan sonra Müslümanlığın, tabii artık Müslüman oldum. Bunun bazı e, işte ibadetleri var. Bunları yapmaya başlayacaksın ve ahlaki olarak tabii ki e, bütün dinlerde olan şey, Müslümanlıkta da bazı şeyler var. Bununla ilgili sohbet ettik. İşte hani içki içilmeyeceğin, işte domuz eti ve haram olan şeyler, helal olan şeyler gibi İslam'ın işte haram ve helallerinden bahsettik, ibadetlerinden bahsettik ve bana bu işte namazda kılınan, kılarken okunan surelerle ilgili birçok şeyi bana öğreteceğini söyledi. İşte Ramazan orucundan bahsetti ve yavaş yavaş her gün okul çıkışı Merve ile sohbetler yaparak artık birinci sınıfın sonuna geldiğimde artık namazını kılan, işte gerekli orucunu tutan bir Müslüman oldum ben. Ve bir gün eve geldiğimde bunu artık ailemle paylaşmak istedim. Hani ona bunu, onlara bunu söyleyecektim. Ben artık hazırdım ve bununla ilgili bir sürü kitaplar okumuştum, Kur'an-ı Kerim'i okumuştum ve her soruya verilecek artık bir cevabım vardı. Kendimi yetiştirmiştim. Ve o gün eve geldiğimde yemek yendi ve yemekte domuz pastırması vardı. Domuz pastırmasıyla annemin yaptığı bir yemek. Çorba vardı. Ben çorbayı yiyeceğimi ama yani pastırmayla yapılan, domuz pastırmasıyla yapılan şeyi yemeyeceğimi söyleyince babam neden yemeyeceğimi sordu. Bu yemeği çok sevdiğimi söyledi. Sen de üniversitede bunu özlemişsindir. Yatılı kalıyordum ben üniversitede. Hafta sonları eve geliyordum. Sen özlemişsindir diyerek annen yaptı. Neden yemiyorsun? Biraz yiyebilirsin diye babam ısrar etti. Hayır dedim. Yemek istemiyorum. Babam ama bir lokma alabilirsin kızım. Senin için yaptı annen. En azından bir lokma alıp tabağıma ısrar etti koymaya. Ve ben o an o kadar çok ısrar etti ki babam. Muhtemelen babam da bir şeyler hissetti. Ben, baba ben artık yemem, Müslüman oldum dedim.
Evin ortasına sanki bomba atılmış gibi kocaman bir sessizlik çöktü. O büyük bombanın ardından o, o olan o sessizlik var ya evimizin ortasında. Ve ben e, babam ne diyeceğini şaşırdı. Annem şaşkın, kardeşlerim şaşkın. Babam olamaz bu, şaka yapıyorsun sen deyip böyle önce bir şaşırdı kaldı. Sonra hayır baba şaka değil, ben Müslüman oldum deyince babam ayağa kalktı. Onca zamandır bana hiç şöyle bir eliyle değmemiş olan babam, hani vurmak anlamında, beni yakamdan tuttuğu gibi bunu kabul etmiyorum dedi. Beni sarstı. Bayağı büyük bir şeyle sarstı ve babam ilk defa bana bu şekilde davrandı. Ben hayır baba, hayır. Ben yine bizim Yaradanımıza inanıyorum ve bizim Yaradanımızın getirdiği son kitaba inanıyorum ve Peygamber Muhammed'e inanıyorum dedim. Bunları aktardım ama babamın gözleri yuvalarından çıkmış gibi kocaman bana bakıyordu ve dehşet içerisindeydi. Annem gelip kızım yapma, biz bizim bizim evimizden böyle bir ihanet çıkmaz, dinimize bunu yapamazsın deyip annem şaşkınlıktan bayılacak gibiydi. Babam öfkeli, annem bayılacak gibi. İki kardeşim annemi tutuyor. O anda ya içimde öyle büyük bir güç var ki böyle hani böyle bu durumu yaşadığım için şu anda hem üzülüyorum hem de mutluyum. Çünkü bunu onlara nasıl aktaracağımı gerçekten bilmiyordum. Buna hazır olmak gibi bir şey yoktu. Bunun ancak bu şekilde aniden söylenmesi gerekiyordu. Yani babamın bu, bu yemeğin bugün pişmesi bir şeydi, yani işaretti bence. Ve onlara bunu aktardım. Ben dedim artık bu şekilde yaşayacağım. Babam dedi seni evlatlıktan reddederim. Senin gibi benim kızım yok artık dedi. Ben de babacığım böyle yapma, sen benim babamsın. Bu benim sadece Allah'la aramdaki bir şey. Neler dediysem de babam beni kesinlikle dinlemedi ve beni yakamdan tuttuğu gibi dışarı attı. O kadar üzülmüştüm ki o gün. Çünkü bu e, durum bence gerçekten Allah'la benim aramda bir şey, bu inanç olayı. Kimse kimseye zorla bir şey inandıramaz. Birisi de inanıyorum gibi bir sürekli bir şey de yapamaz. Hani e, durum sergileyemez. Bu gerçekten böyle insanın beyniyle, kalbiyle olan bir şey. Ve ben bunu söylediğimde tabii bana böyle büyük saygı duymalarını beklemiyordum ama zamanla bu e, şeylerinin, e, öfkesinin babamın da annemin de e, azalacağına ümit ettim ve Allah'ıma bol bol dua ettim. Allah'ım bana yardım et, anne babamın kalbini yumuşat diye bol bol dua ettim. Ve ben e, o zaman bekledim ki sanki böyle artık ben Müslümanım, Allah'a da dua ediyorum, dualarım artık kabul olacak, her şey yoluna girecek. Hani böyle Müslümanlığı böyle bir şey diye düşündüm. Çünkü o namazlarda edilen o dualar, e, Herkes, çünkü etrafımda gördüğüm insanlar sanki her şey o kadar yolundaydı ki, her şey o kadar güzel ilerliyordu ki ben de dua ettim o zaman. İşte anne babamın kalbini yumuşat, hatta onları da Müslüman et, kardeşlerimi Müslüman et diye dua ettim de her şey düzelecek diye düşündüm. Ve e, Merve'yi aradım. Dedim Merve böyle böyle. Merve dedi tamam dedi. Zaten evlerimiz çok yakın. Ee, hani birbirimize rahatlıkla bir vasıtayla gidebilecek bir haldeyiz. Benim arabam var. Onunla beraber bir kafeye gittik, oturduk. Ee, Merve'ye bu durumu anlattım. E, tamam dedi. Bunlar yaşanacak zaten. Hani oturup da sana aferin kızım, iyi etmişsin, gel bakayım neymiş diye bir soracak halleri yok. Zaten bunu bekliyordun. Onlar için dua edelim diye söyledi. Ben de Merve'ye e, dedim de evet ben de artık e, Müslümanım, ben de dua edeceğim. Allah benim dualarımı kabul edecek. Böyle bir e, bunun mutluluğundayım, huzurundayım. Ama Merve'nin bana söylediği beni bir hayal kırıklığına uğrattı. Bak dedi e, Eliza, bizler Müslümanız ama bu bizim Allah'a dua ettiğimizde bütün dualarımızın kabul olabileceği, hayatta her şeyimizin yolunda gittiği anlamına gelmiyor. Allah sevdiği kulunu veya sevmediğini sevdiğinde Allah imtihan eder bu dünyada. Yani bizi zorluklar karşımıza çıkar, orada isyan etmeden o imtihanı atlatmamızı ister bizden. Ve e, o yüzden yani Müslüman olman demek artık sorunları aştığın, her şeyin bittiği, düzene girdiği anlamına gelmiyor. Bu hayat her zaman bir mücadele. O yüzden öncelikle buna hazır olmalısın. İsyan etmeden e, bu geçiş sürecini, ailenle olan geçiş sürecini inşallah güzel bir şekilde atlatırsın. Ama tabii ki bol bol dua edelim. Ee, on, o da ailesine de söyleyeceğini, hep beraber dua edeceklerini söylediler. Ve ben o gün e, nerede kalacağımı bilmiyorum. Merve ve ailesi bana kapılarını açtılar. O gece onlarda uyudum. Tabii ağlaya ağlaya gerçekten gözlerim şişti. Çünkü ailemden ilk defa bu kadar kendimi uzak hissediyorum. Ailem gibi hissetmiyordum. O kadar kötü bir duyguydu çünkü bu duygu beni çok yalnızlaştırdı. Ve e, ertesi gün e, işte Merve'nin annesi kahvaltı hazırlamıştı. Güzelce kahvaltımızı yaptık. Ben dedim tekrardan gideceğim. Hafta sonuydu zaten. E, cumartesi günüydü. Ve ailemin yanına gittiğimde dedim artık bu fikirleri yumuşamıştır. Beni anlayacaklardır. Öfkeleri geçmiştir diyerekten e, gittim yanlarına. Gittiğimde kapıyı çaldım.
Kapıyı babam açtı ve çat diye kapıyı yüzüme kapattı. Senin gibi bir kızım yok, senin gibi bir kızım yok diyerekten bağırdı. Anladım ki hiçbir şey değişmemişti. Ve ben e, dedim o zaman yapacak bir şey yok. Hani demek ki birazcık daha zamana ihtiyaçları var. Ben e, kapıdan uzaklaşırken erkek kardeşim yanıma geldi. Abla bize bunu nasıl yaparsın diye söyledi. Yani bunu babamın kabul etmesini bekleme, bizim bunu kabul etmemizi bekleme. Ve kardeşime bu Müslümanlıkla ilgili bazı şeyler anlatmaya çalıştım. Bak kardeşim böyle böyle ama o da beni kesinlikle dinlemek istemedi. Ben de e, o zaman kendime bir yol çizmem gerekiyordu. Ama bir herhangi bir birikimim yok, bir şeyim yok. Ne yapacağımı şaşırdım. Ve bunu Merve'ye söylediğimde Merve bana burada bir işte bazı evler var dedi. Böyle biz e, yardıma ihtiyacı olan kişilerin, maddi anlamda sıkıntı yaşayan insanların böyle hayırlarla işte bakıldığı, kiralarının verildiği bir ev var dedi. İstiyorsan seni oraya yerleştirelim. Ve ben oraya yerleştim. Ee, bu gittiğim yerde beş kız vardı. Ben de işte altıncı oldum. O kadar tatlı, o kadar hoş insanlar, o kadar naiflerdi ki hepsi üniversite okuyan çok tatlı kızlar. Böyle yüzleri böyle yüzlerinde böyle bir dinginlik, bir güzellik olan kızlar. Onlarla beraber o evde yaşamaya başladım. Ve o evde yaşadığımda şunu gördüm. Ee, Allah'ın lütfu olarak düşünmeye başladım o evi benim için. Çünkü o evde e, televizyon yoktu. Böyle bir güzel ilahi müzikler açılır. Herkes böyle bol bol ibadet eder. Çok sık oruç tutulur. Teheccüd namazına kalkıldı ve ben e, teheccüd namazına bu evde kalkmaya başladım. Onun bana verdiği o manevi huzur, güzellik öyle bambaşkaydı ki e, ve kendimi yeniden doğmuş gibi hissettim. Müslüman olduğumda da bu hissiyatım vardı ama asıl e, yaptığım ibadetlerden büyük bir haz almaya başladığım bu dönemde gerçekten bambaşka bir hale geldim. O yüzden e, bu ailemin beni eve isteme işindeki bu şey, ben hepsini Allah'ın lütfu olarak görüyorum. Ve e, bu arkadaş evinde bu şekilde e, epeyce bir zaman kaldım. Yaz dönemini orada geçirdim. E, ve bundan sonra dedim e, ben artık başımı da örtmek istiyorum. Bu karar bambaşka bir karardı. Çünkü kendime dedim namazda başımı örtüyorum. Ee, işte bir, bir şeye camiye gittiğimde başımı örtüyorum. E peki ben her zaman Allah'ın huzurundayım. Neden Allah'ın huzuruna çıktığım gibi her daim giyinik olmayayım? Ve bu kararla o yazın sonunda o evdeki o manevi atmosfer sayesinde ben de başımı kapattım.
Zaten bu süreçte yanında Alman arkadaşlarımın çoğu artık yanında kalmamıştı. Benim bu e, dinimi değiştirmem konusunda herkes bana cephe aldı. Ve ben de e, peki dedim, yani kadere razı oldum. Ama bu e, arkadaşlarımdan sonra hayatıma giren arkadaşlarım benim için bambaşka bir huzur e, kapısı araladılar. Ve ben burada bu şekilde evde kalmaya başladım. Ben de artık hem bir yandan Arapça öğrenmeye başladım. Bir yandan e, Türkçe öğrenmeye başladım. Arkadaşlarım Türktü çünkü. Ve e, hem onlarla bu konuda iletişim kurabilirdik. Hem de Arapça öğrenmeye başladım. Zaten e, dili öğrenmem çok iyiydi. E, ve e, kendimce büyük bir gayretle kursa gidemeden işte e, Arapçayı camilerde olan bazı ablalar veriyordu. Onlardan almaya başladım. Ve Türkçeyi de yanındaki ablalardan öğrenmeye başladım. Ve bu şekilde e, Müslümanlığa güzel bir e, geçiş dönemi e, yaşadım. Çok da mutlu oldum. Ama e, bir gün e, evimizde bir yangın çıktığını öğrendim. Annemlerin, babamların yaşadığı evde ve o gün ailemi yangında kaybettim, diyor Eliza. Yani e, o kadar büyük bir şeye girdim ki yanlarında olamadığım, bana küs bir şekilde bu dünyadan gitmiş olmaları, en önemlisi de Müslüman olamadan bu ülkeden, bu pardon bu dünyadan göçüp gitmiş olmaları içimde o kadar büyük bir acıya sebep oldu ki gözyaşlarım dinmez oldu. Uzunca bir süre gözyaşlarım dinmez oldu. Kardeşlerimi düşürdü, düşündüm, anne babamı düşündüm. Bu işteki hikmeti düşündüm ve e, onların ölümü bende gerçekten çok büyük bir boşluğa sebep oldu hep. Çünkü onların da bir gün Müslüman olacağı, beni affedecekleri, bana kızım deyip sarılacakları günü hep beklediğimi fark ettim. Bu özlemle yanıp tutuşuyormuşum. Ama e, şu anda kendimi kesinlikle yalnız hissetmiyorum. E, Rabbim var. Rabbime e, dua eden bu ellerim var, açan ellerim var diyor Eliza. Ne mutlu, çok mutluyum. Ama içimdeki o boşluk hissi, o ailemin yangında kaybetmekte büyük bir boşluk hissi oluştu diyor Eliza. Ve şu anda Eliza e, bir Müslümanla evli. Almanya'da yine.
İki tane çocuğu olmuş. Bir kızı bir oğlu var. Ve hiçbir şekilde kendi akrabalarıyla görüşmediğini söylüyor. Görüşmek için çok adım atmış, çok çabalamış ama e, anne babasının, kardeşinin ölümüyle beraber bütün akrabaları hepsi Eliza'ya cephe almışlar ve Eliza da artık diyor, elimden geleni yaptım, gayret ettim, onlarla görüşmeye çalıştım. Çünkü e, biliyorum ben Müslümanım ve İslam bana diyor ki akrabalarınla ilişkiyi kesme ama ben elimden geleni yaptım. Yine onlara karşı küs değilim ama artık biraz gayreti elden bıraktım ve ismimi değiştirdim. İsmimi Hacer yaptım. Ee, artık Eliza yok, Hacer var. Ee, beni Müslüman yapan Rabbime bin şükürler olsun. Ee, bu şekilde. Evet arkadaşlar, Eliza'nın hikayesini dinledik. Evet, Eliza artık huzur buldu. Ne mutlu. Ama kimsenin e, biz kalbine girip imanını değiştiremeyiz. O yüzden bence Hacer artık bunu üzülmene gerçekten bence gerek yok. Her şey Allah'ın hikmeti dahilinde olur. Ve arkadaşlar hikayemiz bu kadardı. Abone olursanız kanalıma çok mutlu olurum. Değerli yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim. Beğen tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hikayelerinizi bana mail adresimle gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere.